Vaka sayısı 1. Mustafa Bilgücü. Yüzüne tükürenleri görüyordum. Bisikletiyle hızla yanından geçen bir kız çocuğu onun kıyafetlerine çamur sıçrattı. Yaşları 18 bile olmayan bir grup çocuk ellerindeki elma eşeleklerini adamın sırtına attılar. Küfürler havada uçuşuyordu. Meydanda ileri geri sürükleniyor, itilip kakılıyor, tekmelenip tokatlanıyordu. Millet hep bir ağızdan vaka sayısı 1, vaka sayısı 1 diye yeri göğü inletiyordu. Belki onun gibi niceleri vardı ama bilinen tek şey resmi raporlarda sadece Muhammed Ulvi adındaki bu kimsenin olduğuydu. Muhammed Ulvi 20 yaşında, 180 santimetre boyunda, 90 kilo ağırlığında, yapılı ve diri görüntüsüyle herkesi ürkütebilecek cinsten farkındalık yaratacak bir kişiydi. Arkadaşları tarafından sevilirdi, işine sadıktı, görevlerini ihmal etmeden yerine getirirdi. Eşi ondan memnundu, borçlarını zamanında öder, birikim yapar, gece yatağa huzur içinde giderdi. Ta ki raporlarda adı geçene kadar. Bir hafta önceydi. Muhammed Ulvi'nin adını televizyonlarda duydum. Kanallar arasında gezinti yaparken o yüz bana tanıdık geldi. Hem komşum hem de iş arkadaşım olduğu için. İşin tuhaf yanı 2 hafta önce aramızda geçen konuydu. Vaka sayılarından bahsediyorduk. Ondan şüphelenmemiştim. İçi dışı bir olduğu için benden saklamaz diye düşünüyordum. Raporlara yansıyan notlarda onun son hasta olduğu yazıyordu. Öyle görünmüyordu. Sakladığına hala inanamıyorum. Yemek yiyordu, su içiyordu. Gözümün önünde ve sevgilisiyle el ele tutuşmuş vaziyette parkta gezinirken çapkın bakışlarla başka bir kıza yan gözle baktığını bile görmüştüm. Bana çaktırmamam için göz bile kırpmıştı. Süper lüks bir cip gördüğünde ağzının suyu akardı. Siyasetçilere küfrederdi. Hafta sonları karnını tıka basa doyururdu. Bir keresinde kan tadı almak istediğini de söylemişti. Yani birini öldürmek istiyordu Muhammed. Kim olduğunu sormadım. Zıddına giden, ona gıcık kapan ya da ondaki şeyleri kıskandığı için hınç besleyen biri olabilirdi. Ama konu bu değildi. Yani insan olduğunu kanıtlamak için elinden geleni yapıyor gibiydi.
Bu dünyaya yerleşeli 5 büyük asır geçmişti. Bizde onlarda olanlardan yoktu. Geldiğimizde elma ağacındaki meyve dikkatimizi çekti ilkin ve elbette güzel kadınlar ve yakışıklı erkekler. Yemek yiyemiyorduk ve adımlarımız dişi ya da eril eşiğini aşmaya bize yeter gelmiyordu. Bir duman bulutu gibiydik. Yer kaplamıyorduk. Sert ve görüntülü olmayan cismimiz bir rüya gibi insan türünün içinde en değersiz mahluk kıvamında yoğuruyordu sanki bizi. İnsanlar bizi tanımıyorlardı. Onların arasına karıştığımızda nereden geldiği belli olmayan bir buğu gibi bizi içlerine çekiyorlar ve kokusuzluğumuzdan olsa gerek nefes verip pencerelerini açıyorlardı. Bazılarımız renkli ve kokulu olmaya başlamıştı. Bazılarımız ancak 50 sene geçtikten sonra maddenin katı halini kopya ederek daha görünür olmak istediler. Bir tanemiz ateş formunda, alev kıvamında, sarı renkte ve yakıcı bir hale bürünüp insan türünün farkındalık seviyesi üzerine çıkmak istedi. Bu onun işini görüyordu. Şöyle diyordu. İşte başardım. Ben sayesinde bir tanesi eksildi. Onu ateş kıvamımla yakıp kül edebildim. İşte başardım. Bana bir koltuk bulundu. Böyle böyle devam etti. Zamanla onlardan bir tane bile kalmadı. Dönüşüm gerçekleşmişti. Bu dünya artık bize aitti. Eskiden sadece filmlerde izlediğimiz, imrenerek baktığımız, arzulayarak seyrettiğimiz her şey işte şimdi bize aitti. Biz kadındık ve erkektik. Kavrulan tenlerimizden akan ter, bir zamanlar dişlerimiz olmadığından ısıramadığımız elmayı veren ağaca can suyu oluyordu. Görmeye ve hissetmeye başladıkça üstün insan mertebesine ulaşmak için çabaladık. Kendimize bir ilah edindikten sonra ondaki yetenekleri becerilerimizin üstüne çıkarıp kimlerin kadın, kimlerin erkek olacağının kararını verdik. Bir buğu olarak gelmiştik dünyaya. Uzay gemilerimizi ayın karanlık yüzeyindeki kozmik anaforlardan korumak için bir krater çukuruna gömmüştük. Gemilerimizin park ettiği alanda bataryası boşalmış, jiroskop arızası nedeniyle yere çakılmış bir Amerikan sondası olduğunu da söylemeliyim. İnsan türüne özenmeye başlama nedenimiz hakkında ciltler dolusu kitap yazılabilir. Ama konu bu değil. Konu Muhammed Ulvi elbette. Son insan öleli 300 sene geçmişti. Varlığımızla bu dünyaya imzalar atalı da 200 sene geçmişti. Bazılarımız yazılı metinlere sadık kalma konusunda isyan ediyordu. Muhammed Ulvi gibilerimizi aramızdan ayıklamak için çaba sarf ediyorduk.
Sanki yemek yiyorlarmış gibi yapıyorlardı. Kızıyorlarmış, gülüyorlarmış, şakalaşıyorlarmış, çiftleşiyorlarmış, öldürüyorlarmış, alay ediyorlarmış. Yani insana dair ne kadar iyi ve ne kadar kötü şey varsa bunları yapıyorlarmış gibi davranıyorlardı. Aslında bizi kandırıyorlardı. Hissetmiyorlardı. Cinsiyetlerinin olmadığı gerçeğini gizleyebilmek ve insana benzemenin hazını almaktan kaçınmak için gözlerini koruyucu bir perde ardında saklıyorlardı. O son vakaydı. En azından resmi raporlara göre öyleydi. Acı çektiğini görüyordum. Onun için üzülmeye başladım. Çünkü hissettiklerine bakılırsa dönüşümü yarım kalmış gibiydi. Taşlandığı için acı çekiyordu. Etinde kanamalar meydana gelmişti. En iyisi de ağlıyor gibiydi. Ağlamak insana özgü bir yetenekti. Ama bu yeterli değildi. Bizi kandıramazdı. Tam insan olmak zorundaydı. Vaka sayısı 1, onu postalayacak olan uzay aracının adıydı bu, yola çıkmak üzereydi. Onun için kaldırılacak olan uzay gemisinin proton tribünleri dönmeye başladı. Bir alkış tufanı koptu. Herkes lanet okuyordu. Kimse bir daha onun gibileri bu dünyada görmek istemiyordu. Lanet olasıca melez. Ne uzaylı ne dünyalı. Hayır, aslında tam uzaylı. Eminim yine bizi kandırıyordu. O gözyaşları, akan kan, imdat feryatları ve diğerleri insan olduğunu kanıtlamak için sergilenen oyunlardan ibaret şeylerdi. Geri sayım başlamıştı. 3, 2, 1 ve kalkış. Onu geri yollamıştık. Bu dünya bize aitti. 3 hafta sonra Muhammed'in evine yaşlı bir çift taşındı. Çok kavga ediyorlardı. 6 ay sonra çiftin büyük kızları annesini yastıkla boğdu. Küçük kız evden kaçıp taverna dansözlüğü mesleğini yapmak üzere büyük şehre taşındı. Ben de eşimden boşandım. Onların ortanca kızları annemin yeni gelini oldu. İşte dünyada işler böyle dönüyordu. Bunları yapmadan insan olmanın bir yolu yoktu. Muhammed'inki gibi bir ölü hayat ancak eski bizlerin geldiği gezegende yaşanırdı. Burası dünyaydı. Burada insana ait olan her şey olması gereken zamanda ve yerde olurdu. Vaka sayımız artık 0. Çok tatlı bir şey insan olmak. Çok da acı. Ama bunu Muhammed gibilerini aramızdan temizleyeceğimizin sözünü vererek kendimize en başında söylemiştik zaten.